Kıymetli izleyicilerimiz, hepinizi saygıyla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti üzerimize olsun inşallah. Bugün sizlere vefadan, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatındaki vefa örneklerinden bahsetmeye çalışacağım. Özünde sadakat, samimiyet gibi ahlaki değerleri barındıran vefa, kavram olarak sözünde durmak, sevgide bağlılık, yapılan iyilikleri hatırda tutmak, unutmamak ve buna göre davranmak gibi anlamları içermektedir. Vefa, yapılan iyiliğe daha fazla iyilikle karşılık vermek ve bunu canı gönülden isteyerek yapmaktır. Kalp kırmamaktır, birbirimize hakkı ve doğruyu tavsiye etmektir. Hatalardan, günahlardan pişmanlık duyarak samimi bir şekilde tevbe etmektir. Yaradanını tanımak, kulluk görevlerini yapmak, onun verdiği nimetlerin kıymetini bilmek ve şükretmektir. Tam ve kamil bir imanın ve Allah'a teslimiyetin nişanesidir. Bu ahlaka sahip olanlara vefakar denir. Vefakarlığın zıttı nankörlük olup iyiliğin kadrini bilmemek veya ona kötülükle karşılık vermektir. En büyük vefakarlık insanın Yaradanını tanıması, kulluk vazifesini yerine getirmesi ve onun verdiği nimetlerin kıymetini bilmesidir. En büyük nankörlük de kulun Rabbini inkar etmesi, onun yüceliğini tanımamasıdır. Kur'an-ı Kerim'de vefa, sözden ziyade davranışlarla ortaya konması gereken büyük bir ahlaki erdemdir. Milletler bu hasletle fazilete ermiş, devletler bu meziyetle itibarını koruyabilmiş, aileler bu sadakatle varlıklarını devam ettirebilmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'nın ben kıyamet günü şu üç kısım insanın düşmanıyım buyurduğunu bildirmiş. İlk olarak da Allah adına yemin ettikten sonra sözünden cayan kişiyi zikretmiştir. Diğer bir hadisinde verdiği sözden dönen kimsenin bu huyu terk edinceye kadar münafıklıktan bir sıfat taşıdığını bildirmiştir. Başka bir hadisi şerifinde de böyle kimselerin kıyamet gününde karşılaşacakları acı manzarayı şöyle tasvir etmiştir. Kıyamet günü ahdine vefa göstermeyen kimselerin arkasında bir bayrak bulunacak ve vefasızlığı ölçüsünde o bayrak yükseltilecektir. Yani ahdine vefasızlık eden kişi o gün mahşer halkı arasında teşhir edilecek ve yaptığı haksızlık ölçüsünde bayrağı yükseltilerek daha fazla insan tarafından görülmesi sağlanacaktır. Bu da onu daha fazla rezil ve rüsva edecektir.
İbn Abbas Hazretleri kim ahdini bozarsa Allah mutlaka ona bir düşman musallat eder demek suretiyle sözüne sadık olmayanların Allah Teala ve kulları tarafından sevilmeyeceğini ve musibetlere maruz kalacağını bildirmiştir. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de vaadine sadık olduğunu, verilen bir sözün katında asla değişmeyeceğini birçok defa beyan buyurur. Resul-i Ekrem Efendimiz ashabından birinin cenaze namazını kıldırdıktan sonra şöyle dua etmiş ve Allah Teala'yı ehli vefa diye vasıflandırmıştır. Allah'ım, falan oğlu falan sana emanettir ve senin teminatın altındadır. Artık onu kabir fitnesinden ve cehennem azabından koru. Sen sözünde duran ve hamde, şükre layık olansın. Duada geçen ehlül vefa ifadesi Allah-u Teala'nın ahdine sadık ve her türlü övgüye layık olduğunu, verdiği emanı geri almayıp gereğini yerine getirdiğini, iyi davrananları mükafatlandırdığını, hakkı ve haklıyı daima gözettiğini anlatmaktadır. Yüce Rabbimiz bu sıfatını kullarında da görmeyi sevdiği için bana olan ahdinize vefa gösterin ki ben de size olan ahdimi ifa edeyim buyurarak onlara da ahitlerini yerine getirmelerini emretmektedir. Allah-u Teala'nın en kamil kulu olan ve onun emirlerine herkesten daha sıkı sarılan Resul-i Ekrem Efendimiz Seyyidül İstiğfar diye meşhur duasında kulun Allah ile olan misakına sık sık temas ederek Allah'ım ben senin kulunum, gücüm yettiği kadar ahdine ve vaadine sadakat gösteriyorum diye istiğfar ederdi. O mübarek peygamber Rabbine olan ahdine sadık kaldığı gibi diğer insanlara verdiği sözden de hiçbir zaman caymamıştır. İbn Abbas Efendimizin hayatını en ince teferruatına kadar müşahede etmiş bir kimse olarak şöyle demektedir. Resulullah bir şey söylediğinde onu muhakkak yapardı. Allah Resulü hayatı boyunca iş ortaklarına, ticari münasebetlerindeki muhataplarına ve diğer insanlara karşı son derece dürüst davranmıştır. Üstelik ahde vefa, nübüvvetten önceki dönemde de onun en bariz vasfı olmuştur. Bir kimseye söz verdiğinde onu ne pahasına olursa olsun yerine getirmiştir. Bu sebeple Efendimiz inanan inanmayan herkes tarafından ahde vefa ve emanete riayete tam anlamıyla sahip olmasından dolayı El Emin olarak isimlendirilmiştir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de kendisine kulluktan, anne babaya saygıya, sözünde durmaktan, nimetin kadrini bilmeye, sözleşmelere riayetten, yetim malını koruyup gözetmeye kadar birçok konuda vefa hatırlatması yapmakta, mücadelelerini anlattığı ve bizlere örnek gösterdiği tüm peygamberlerin en belirgin vasıflarından birinin vefa olduğunu bildirmektedir. Yüce kitabımızda Allah adına verilen ahdin bozulmaması istenmekte, Allah'a ve insanlara verdiği söze sadakat gösteren, sözleşmelerine hakkıyla riayet eden kimseler övülmekte ve bu davranış müminlerin özelliği olarak zikredilmektedir. Bu doğrultuda Allah ile yaptıkları sözleşmeye sadık kalanlara büyük mükafat vaat edilmiştir. Ahdini yerine getirmeyenler ise bozguncu olarak nitelendirilmiş ve Allah'a karşı ahitlerini hiçe sayanların ahirette hiçbir nasip alamayacakları haber verilmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı Allah'ın emirlerine, ailesine, dostlarına ve çevresine vefa örnekleri ile doludur. Onun tüm İslam peygamberlerinin her birine ayrı ayrı vefa duyması, kendisinden sonra yaşayacak ümmeti için vefa göstermesi, zorla çıkarıldığı memleketine, canlı cansız varlıklara duyarlı olması gibi nice vefa örneklerine tanık olmaktayız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerinde emeği olan hiç kimseyi unutmamış, hayatı boyunca onlara hep vefa göstermiştir. Allah yolunda şehit düşenleri de asla unutmayan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, onların çocuklarının yetiştirilmesini, geride kalan ailelerinin ihtiyaçlarının karşılanmasını sağlamaya çalışmış, ashabını da bu konuda teşvik edip yönlendirmiştir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iyiliğini görüp ahirete irtihal etmiş tüm insanları da hayırla yad etmiş, geride bıraktıklarına sahip çıkarak onları himayesinde bulundurmuştur. O çok sevdiği Mekke'yi özlemle anacak kadar, en zor durumda sığındığı Uhud'un sevgisini hissedecek kadar vefa peygamberidir. Vefanın zirvesini teşkil edecek en güzel misalleri sevgili peygamberimizin hayatında müşahede etmekteyiz. Resulullah, ben babam İbrahim'in duası, kardeşim İsa'nın müjdesi ve annem Amine'nin rüyasıyım buyurmak suretiyle hem Hazreti İbrahim'i hem Hazreti İsa Aleyhisselam'ı hem de annesini minnetle anmış, onlara karşı gereken vefakarlığı göstermiştir. Bununla da kalmayıp kıyamete kadar gelecek olan ümmetine Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın duasına mukabelede bulunmalarını sünnet kılmıştır. Namazlarında okunan Salli Barik duasında Ali Muhammed'in ardından Ali İbrahim'in zikredilmesi işte bu çok zarif ve hassas olan vefa duygusunun bir eseridir. Sevgili Peygamberimizin vefakar bir evlat olduğunu gösteren diğer bir hadise de Hudeybiye umresi için Mekke'ye giderken vuku bulmuştur.
Yolculuk esnasında Ebva'ya uğramışlardı. Resulullah Cenab-ı Allah'tan izin isteyerek annesinin kabrini ziyaret etti. Ziyaret esnasında kabrini eliyle düzeltti ve teessüründen ağladı. Onun ağladığını gören Müslümanlar da ağladılar. Daha sonra niçin böyle yaptığını soranlara sevgili Peygamberimiz, annemin bana olan şefkat ve merhametini hatırladım da onun için ağladım buyurdu. Peygamber Efendimiz kendisini şefkat ve merhametle büyüten annesini küçük yaşta kaybedip öksüz ve yetim kaldığında onu önce dedesi, daha sonra da amcası Ebu Talip yanına almıştı. Bu sıralarda amcasının hanımı Fatıma Hatun sevgili Peygamberimize çok iyi bakmış, onu kendi çocuklarından hiç ayırmamış, hatta daha da üstün tutmuştu. Müslüman olarak Medine'ye hicret eden bu hanım vefat ettiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem annem öldü demiş, onu gömleği ile kefenlemiş, daha sonra da kabre alışması için oraya bir müddet uzanmıştı. Fahri Kainat Efendimiz üzerinde emeği olan hiç kimseyi unutmamış, hayatı boyunca onlara hep vefa göstermiştir. Özellikle Hatice validemizin arkasından gösterdiği vefakarlık eşine rastlanmayacak boyutlardaydı. Kendisine bir hafta süt emziren dadısı Ümmü Eymen, süt annesi Halime Hatun, süt kardeşi Şeyma da onun vefakarlığından nasipdar olan şanslı kimselerdendir. Peygamberimiz onlara son derece hürmet göstermiş ve ihtiyaçlarının karşılanması için elinden geleni yapmıştır. Hevazin gazvesinde esirler arasında gördüğü süt kardeşi Şeyma'yı tanımış, ona ve diğer yakınlarına kıymetli hediyeler vererek memleketlerine göndermiştir. Risalet geldiğinden itibaren Efendimiz bütün çile ve ızdıraplara katlanarak İslam'ı anlatmaya ve yaymaya devam ediyordu. Taif dönüşünde düşmanları onu Mekke'ye almak istememişlerdi. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sıra ile birçok ileri gelen Mekkeli'nin himayesini istemiş fakat hepsi reddetmişti. Bu teklifi sadece Mut'im bin Adi kabul etti ve oğullarını silahlandırıp Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi himaye ederek şehre girmesine yardımcı oldu. Aradan yıllar geçti. Mut'im Bedir Savaşı'nda Kureyşli müşriklerle birlikte Müslümanlara karşı savaştı ve öldürüldü.
Peygamberimizin şairlerinden Hassan bin Sabit bu zatın ölümünün ardından bir mersiye söyleyerek vaktiyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi himaye ettiğinden bahsetmiş ve onu hayırla yad etmişti. Nebi-i Muhterem Efendimiz kendi adına gösterilen bu vefakarlıktan ziyadesiyle memnun oldular. Daha sonra düşman esirlerine ne yapılacağı tartışılırken şayet Mut'im bin Adi hayatta olup benden esirlerin bağışlanmasını isteseydi fidye almadan hepsini serbest bırakırdım buyurarak ona olan vefasını göstermiştir. İslam'ı tebliğ ederken kendisine kolaylık gösteren bir müşriye bile uzanan bu vefa duygusu ne yüce bir ahlak numunesidir. Habeşistan hicretinin üzerinden yıllar geçmişti. Bir defasında Habeşistan hükümdarının elçileri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna geldiler. Hazreti Peygamber bunlarla yakinen ilgilendi, hatta onlara bizzat hizmet etti. Ashabın bu hizmeti kendilerinin yapabileceğini söylemeleri üzerine Peygamber Efendimizin verdiği cevap çok anlamlıdır. Bunlar Habeşistan'a göç etmiş olan ashabıma yer göstermiş, ikram etmişlerdir. Buna karşılık şimdi ben de onlara hizmet etmek isterim. Habeşistanlılara karşı vefakarlığına devam eden Peygamberimiz, arada deniz bulunduğu ve karadan da günlerce gidilecek mesafe olduğu halde Necaşi'nin vefatını hemen o gün ashabına haber verdi ve uzak bir beldede ölen kardeşinizin cenaze namazını kılınız buyurdu. Sahabe efendilerimiz ya Resulallah kimdir o diye sorduklarında Efendimiz Necaşi'dir. Bugün Allah'ın salih kulu Ashame öldü. Kardeşiniz için Allah'tan mağfiret dileyiniz buyurdu ve cenaze namazını kıldırdı. Verilen sözden caymanın Müslümana yakışmayacağını gösteren bir misal de Hudeybiye Antlaşması yapıldığı sırada yaşanmıştır. Hudeybiye Antlaşması'nın şartlarından biri Mekke'den Medine'ye iltica eden kişilerin iade edileceği şeklindeydi. Anlaşmanın imzalanacağı bir anda Kureyş temsilcisi Süheyl bin Amr'ın oğlu Ebu Cendel ayaklarındaki zincirleri sürüyerek yavaş yavaş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi. Ebu Cendel radıyallahu anh Müslüman olduğu için müşriklerden çok işkence görmüştü. Bir fırsatını bularak ellerinden kaçmış ve kendini Müslümanların arasına atmıştı. Süheyl anlaşma gereğince ilk iade edilecek kimsenin oğlu olduğunu söyledi ve elindeki sopayla Ebu Cendel'in yüzüne vurdu. Olan biteni hüzünle takip eden Rahmet Peygamberi Efendimiz, Ebu Cendel'in anlaşma harici bırakılmasını, onu kendisine bağışlamasını Süheyl'den rica etti. Ancak taş yürekli müşrik buna yanaşmıyordu.
Ebu Cendel radıyallahu anh da müşriklere teslim edilirken feryatlarla Müslümanlara yalvarıyor ve yardım istiyordu. Müslümanlar onun haline dayanamayıp ağlamaya başladılar. Allah Resulü Ebu Cendel'i teselli ederek, "Ey Ebu Cendel, biraz daha sabret, katlan. Allahu Teala'dan bunun mükafatını dile. Hiç şüphesiz Yüce Allah sen ve yanında bulunan zayıf, kimsesiz Müslümanlar için bir genişlik ve çıkar yol yaratacaktır. Biz şu kavimle bir barışma anlaşması yapmış ve bu yolda kendilerine Allah'ın ahdiyle söz vermiş bulunuyoruz. Onlar da bize Allah'ın ahdiyle söz verdiler. Sözümüze vefasızlık edemeyiz. Zira verdiğimiz sözde durmamak bize yakışmaz" buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem son hastalığında rahatsızlığı iyice artınca ashabıyla görüşmek için mescide gelmişti. Mescit Müslümanlarla dolup taşıyordu. Allah'ın sevgili Resulü İslam'ı tebliğ etmiş ve insanların birçoğunu hidayete ulaştırmıştı. Bunun semeresi olan bu kalabalık cemaat o aziz insanı çok sevindirmişti. Artık gözü arkada kalmayacaktı. Ancak davası bu hale gelinceye kadar malı ve canı ile cihad eden, şehit olan ve orada olmayan ashabı da vardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları hiçbir zaman unutmamış ve gönlünden çıkarmamıştı. Zaman zaman Cennetül Baki'ye, zaman zaman da diğer şehitliklere giderek onlara dua ediyordu. Peygamber Efendimiz kelime-i şehadet getirdikten sonra, "Ey insanlar! Size olan nimetinden dolayı o Allah'a hamd ederim ki kendisinden başka hiçbir ilah yoktur" diye hamdü senada bulundu. Her zaman yaptığı gibi Uhud günü şehit düşen Müslümanlar için de Allah'tan mağfiret diledi. Mekke fethedildiğinde Ensar artık bizi terk eder, Mekke'de kalır diye üzülürlerken o Ensar'ı tercih etmiş ve onlarla birlikte Medine'ye geri dönmüştü. Peygamber Efendimiz muhacirlerin yaptıkları fedakarlıkları da zaman zaman yad etmiş ve onları methetmiştir. Ancak onların içerisinde Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh'ın ayrı bir yeri vardır. Ona olan minnettarlığını ise şöyle ifade eder. Bize iyiliği dokunan herkese bunun karşılığını aynı ile veya daha fazlasıyla ödemişizdir. Ancak Ebu Bekir müstesna. Onun o kadar çok iyiliği olmuştur ki karşılığını kıyamet günü Allah verecektir.
Bana Ebu Bekir'in malı kadar kimsenin malı faydalı olmamıştır. Eğer kendime bir dost edinseydim mutlaka Ebu Bekir'i edinirdim. Haberiniz olsun, arkadaşınız Allah-u Teala'nın dostudur demiştir. Bizler de hayatımızda Efendimizin hayatından örneklerle hareket ederek ailemizde sevgi, sadakat ve ahde vefayı, teşekkür etmeyi, yapılan iyiliklerin kıymetini bilmeyi şiar edinerek darlıkta ve bollukta vefakar kullardan olmaya çalışalım. Efendimizin vefasını anlatmaya saatler, günler yetmeyeceği için kısaca örnekler sunmaya çalıştım. Rabbim bizleri de vefalı kullarından, ahdine vefa gösterenlerden eylesin. Kendisine layık kul, Efendimiz'e layık ümmet eylesin. Vefasızlardan, hayırsızlardan olmaktan muhafaza eylesin. Beni dinlediğiniz için şükranlarımı sunuyorum. Allah'a emanet olunuz.